Ahmet Cevdet'in kızıdır. Osmanlı Üstad sağ eliyle Doğu medeniyetini, sol eliyle Batı medeniyetini kucaklamış, üç beş dili bilip harmanlamış bir medeniyettir. Biz ne zaman Batı medeniyetini bırak, Batı'dan kastım İngiliz'in giyim kuşamı değil, yanlış anlaşılmasın. Batı'dan kastım Batı'nın medeniyeti, Batı'nın tekniği, Batı'nın ilmi. Lale devrinde üçüncü Ahmet Avrupa'nın teknolojisini öğren diye yirmi sekiz Mehmet Çelebi'yi göndermiş. Adam orada Paris gecelerini anlatan kitaplarla gelmiş. Biz mevzuyu yanlış anlamışız. Ve bu da bizim batışımızı ne yazık ki başlatmış ve hızlandırmış.
Allah inşallah istikamette olmayı, doğru yol almayı nasip etsin.
İnşallah. İnşallah.
Üstadım biz dedim ya burada kamera arkası bir ekibimiz var. Bir aydan beri burada çalışıyorlar.
Onlarca kişi.
Bizi burada böyle rahat rahat görüyor izleyicilerimiz. Efendim insanın arkasında böyle bir ekip oldu mu? Rahat rahat program yapıyor. Peki Ramazan boyunca ne oldu? Merak ediyor musunuz? Buyurun efendim. Allah Teala en iyi, en doğruyu söylemiştir.
Adı güzel kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen.
İmam olarak örneğimiz dünyada sadece peygamberdi. Allah o yoldan gitmeyi bizlere nasip eylesin.
Sevgili dostlar, böylece İstanbul Cemile Sultan Korusu'nun ne kadar güzel bir yer olduğunu gördünüz. Hep beraber gördük. Cemile Sultan Korusu'na, İstanbul Ticaret Odası'na, başkanına, Sayın İbrahim Çağlar'a ve ekibine teşekkür ediyoruz. Ne kadar teşekkür etsek az. Bizim ekibimiz de yani burada hızlı hızlı gösterdiler de burası set bölümü. Bunun Beşiktaş Ayazağa bölümü var. Arada tedarikçilerimiz var. Herkesi taşıyan şoförler, arkadaşlar var. İnanın göstersek bir bölüm yeterli olmaz. Ama bu imkanları bize sunan Abdullah Güzel Dülger Bey'e ve onun saygıdeğer ekibine çok teşekkür ediyoruz. Deci Ramazan'ı yirmi dört saat Ramazan hassasiyetini, Ramazan hazını, Ramazan keyfini bizlere yaşatanlara selam olsun diyoruz. Sevgili dostlar, artık son saniyelerimiz. Bilmem seneye Ramazan'a kaçımız hayatta oluruz, ne kadar yaşarız? Herkes Allah'ın takdirinde. Ancak biz günümüzü en güzel şekilde geçirmekle, ihya etmekle mükellefiz. Doğru insanları seçmekle mükellefiz. Zamanı doğru kullanmakla mükellefiz. İmanımızı muhafaza etmekle mükellefiz. Onun için Kâle Allah, Allah ne dedi? Ona kulak vereceğiz. Kâle Resulullah, Peygamber ne dedi? Ona kulak vereceğiz. Gönül vereceğiz ve hayatımızı Kur'an'ın ve sünnetin dediğiyle, bizden önceki yaşayanların tecrübesiyle en doğru şekilde yaşamaya çalışacağız. Allah inşallah bütün okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, yaptığımız duaları kabul buyursun. Sevgili dostlar, bu arada biz her ne kadar burada ekranın karşısında, kameranın önünde olarak bir şeyler yapmaya çalışırsak arkamızdaki ekibe teşekkür ediyoruz. Biz onların hakkımızı helal ediyoruz. Onların da bizden haklarını helal etmesini istiyoruz. Sevgili dostlar, siz de hakkınızı helal edin. Zira sizin de vaktinizi aldık. İnşallah faydalı bir şeyler söyleyebilmişizdir. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun.
Hmm.
Sevgili hocam, sizin sohbetinize doyum olmuyor ama bu akşam sizi bırakmayacağız.
Estağfurullah.
Hocamla beraber bu gece biz İstanbul Boğazı'nda Kur'an ailesi öğrencileriyle beraber gezeceğiz. İnşallah bir hatimimiz de orada olacak. Onun da duasını yapacağız. Hocamdan da şu İstanbul'u şöyle bir güzel bize tanıtmasını istirham ettik.
Eyvallah.
O da eyvallah dedi.
Eyvallah.
Eski usulde hocaların dediği reddolunmaz değil mi hocam?
Mümkün değil.
Hemen kabul buyurdunuz. Hocam biz bu akşamın hatırası olarak size bir Elif Ba kitabımızı hediye edelim. İnşallah muharriri olmak bize nasip oldu.
Allah razı olsun.
Allah lütfetti.
Çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz.
Harika. Allah razı olsun. Çok sağ olun efendim.
Hocam Ramazan'dan sonra da inşallah program olur. İnşallah programa devam ederiz.
İnşallah.
Seneden seneye görüşmek olmuyor.
Evet.
Yazdan yaza Kur'an kursuna gidiyor çocuklar.
Evet.
Öğrendin unutuyorlar. Biz de Ramazan'dan Ramazan'a Müslüman olduğumuz zaman veya İslami hassasiyetlerimizi yaşadığımız zaman eksik oluyor.
Evet.
İnşallah böyle haftada bir gün, haftada üç gün, neyse ne takdir olursa bu programları yaparak halka verimli, doğru bilgileri aktarmaya çalışırız.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Biz Kur'an'da başladık. Müsaadenizle yine Kur'an'da dua ile bitirelim. İftar anımızı öyle yapıyoruz.
Eyvallah.
Bismillah diyelim. Kur'an-ı Kerim'in son suresini okuduk. Ondan sonra hemen Fatiha'yı okumuş Alemlerin Sultanı ve Bakara'nın ilk ayetlerini okumuş. Ne güzeldir bir şeyi bitirmek, yenisine başlamak. Bir şeyi sonlandırmak, yenisiyle hemen buluşmak. Bir yerden başka bir yere gitmek deyince ya Resulallah nedir bunun esprisi diye sahabe sorunca Kur'an'ı bitirmek, hemen baştan yenisine başlamak dermiş. Biz de Nas suresini okuduk. Buyurun bir Fatiha suresini okuyup öyle dua edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Sadakallahul azim. Amin. Ya Rabbel Alemin. Okunan hatmi şerifi dergâh hizmetinde makbul eyle.
Kur'an-ı Kerim'in şefaatine bizleri nail eyle. Nice Ramazanlara, nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyetle erişebilmeyi bizlere nasip eyle. Cennetini, cemalullahını görebilmeyi nasip eyle. İnsanca, Müslümanca yaşayıp huzuruna yüzü ak olarak gelenlerden olmayı nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti seyyidina Muhammeden vesilete vel fadile ve ba'athu makâmen mahmuden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Ya Rabbel alemin. Ey bu tam davetin ve kılınacak namazın Rabbi, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vesileyi, fazileti ve yüksek dereceyi ver. Kendisini vaat etmiş olduğun makamı Mahmud'a ulaştır. Şüphesiz sen vaadinden dönmeyensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah kabul etsin efendim. Bugün Ramazan-ı Şerif'in son günü. Arife günündeyiz. Annemizi babamızı unutmayalım. Önce onları, kayınpederimizi, kayınvalidemizi, ardından çocukları, imkanınız varsa mutlaka Darül Acize'yi, Darül Şifa'yı, hastaneleri, hapishaneleri, hiç kimseniz oralarda olmasa da hiç kimselerin hiç kimsesi değil, hiç kimsenin, kimsesizlerin kimsesi olmak üzere oralara gidin. Hiç tanımadığınız bir annenin evladı olun. Oğlum gelmedi ama sen geldin. Allah senden razı olsun diye hediyenizi takdim edin. Bu bayram birisini sevindirin. Birçoğunu sevindirin ama buralara kimse gitmiyor. Siz oralara gidin. Gönüllere dokunun efendim. Ramazan boyunca Kur'an okuduk, siz dinlediniz. Allah okunan hatmi şerifin, mukabelenin sevabını size, ailenize, bize, tüm ümmeti Muhammed'e sahibane eylesin. Rabbim bu Ramazan ayında kazandığımız bütün güzellikleri on bir ay ve ömrü hayatımızda, hayatımızın son anına kadar yaşayama, yaşamayı ve yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Efendim hakkınızı helal edin. İnşallah en yakın zamanda yine sizlerle buluşmak üzere, yine her şeyin sahibi ve haliki olan ve bütün imkanları bizlere bahşeden rahmeti Rahman'a sizlere emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.